Spor Toto 2. Lig Kırmızı Grup'ta mücadele veren Hatayspor'un teknik direktörü Ahmet Taşyürek istifa etti. Taşyürek yaptığı yazılı açıklamasında 2,5 yıldır görev yaptığı süre içerisinde kendisine destek olan herkese teşekkürlerini iletti. İstifa gerekçesini kısa bir mesajla açıklayan Taşyürek, hedeflerini yapamamak ve son iki maçtaki mücadeleden özveriden yoksun futboldan dolayı aldığı kararla istifa ettiğini belirtti. Görevi süresince kendisine yardımcı olan tüm camiaya teşekkürlerini ileten Taşyürek açıklamasının devamında tek üzüntüm taraftarımıza beklentileri ve herkesten fazla hak ettikleri şampiyonluğu yaşatamadan ayrılmak. Umuyorum ki futbolcularımız kendilerine gelerek kalan 7 maç ve playoff sürecini en mutlu şekilde tamamlayıp beklentilere cevap vermiş olurlar. Geldiğim günden beri bana hep destek olan Hatay Büyükşehir Belediye Başkanımız Lütfü Savaş'a, değerli başkanımız Can Baram, yöneticilerimiz Emir Kavasoğlu, Hatay Tamer, Murat Ömeroğlu, Cengiz Özcan, Mithat Baklacı, Fuat Batı ve Galip Hamzaoğlu'na, kıymetli basın mensuplarına, tesis personellerime, teknik ekibime, cefakar taraftarımıza, değerli zamanlarını çaldığım aileme sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum ifadelerine yer verdi.